Kim demiş ağırlık kaldırma ve güç yarışlarına sadece erkekler katılabilir diye? Muhtemelen erkekler demiştir ama yanılıyorlar. Eğer kadınların erkeklerden daha güçsüz olduğuna inanıyorsanız bu listedeki kadınlardan biriyle tartışmanızı önermeyiz. Fiziksel olarak kadınların erkeklerden daha güçsüz olduğu doğru olsa da çok çalışma, direnç ve kararlılık sonucu kadınların da inanılmaz güçlere nasıl kolayca erişebildiğini göreceksiniz. Bugün vücut geliştirme işini fazla ileriye götüren kadın vücut geliştiricileri ele alacağız. Videoyu sonuna kadar takip edip birinci sıradaki kadını mutlaka izleyin. Size kesinlikle ilham verecek. Devam etmeden önce size küçük bir meydan okumam var. Sadece beş saniyenizi alacak. Bu videoyu beğenin, abone ol butonuna tıklayın ve bildirim ziline basın. Bunu yaparsanız karşılığında on sene boyunca çok şanslı bir insan olacaksınız. Deneyin, gerçekten işe yarıyor. Natalia Kuznetsova. Natalia Kuznetsova tartışmasız Rusya'nın en kaslı kadını. yirmi sekiz yaşındaki Natalia on dört senedir vücut geliştiriyor. Öyle ki vücudu neredeyse Hulk ile yarışacak hale gelmiş. on sekiz buçuk inçlik pazı çevresi ve yüz kiloluk kaslarıyla oldukça etkileyici bir vücuda sahip. Natalia sporu on dört yaşındayken biraz kilo almak için başlamış. Bizce bu hedefine çoktan erişmiş. Şimdi de onun gibi olmak isteyenlere koçluk yapmayı düşünüyor. Natalia günde birkaç saat antrenman yapıyor ve titiz bir diyeti var. Halter ve göğüs presi alanlarında birçok rekoru bulunuyor. O kesinlikle Rusya'nın en etkileyici vücut geliştiricisi. Kendisi aynı zamanda bir Instagram yıldızı. Yarım milyondan fazla abonesi olan Natalia'nın her fotoğrafı binlerce kez beğeniliyor. Cynthia Candaranaya. Endonezyalı Cynthia günümüzde kadın erkek ayrımı yapmaksızın Bruce Lee'ye en çok benzeyen insan olabilir. Şu becerilerine bir baksanıza. Ayrıca birçok yetenekli tekmeciden farklı olarak Cynthia tekme atarken iki bacağını da kullanabiliyor. Bu kadının gerçekten hakkını vermek lazım. Cynthia dövüş sanatlarındaki yeteneğini her gün takipçilerine sergiliyor. YouTube'daki videoları bir milyon izlenme sayısını aştı. Neredeyse üç yüz bin Instagram takipçisi var. Kesia Marilis.
Kesya Brezilyalı bir fitness modeli ve vücut geliştiricisi. Instagram'da şu anda üç yüz yetmiş dokuz bin takipçisi bulunmakta. Bu genç kadına inanılmaz fiziği sebebiyle sosyal medya divası lakabı takılmış. Kesya'nın vücuduna bakınca neden bu kadar çok takipçisi olduğu hemen anlaşılıyor. Peki formunu nasıl koruyor? Kesya her gün hafif ağırlıklar kaldırıyor ve zıplamalı squat, şınav ve boks yapıyor. Bu sayede vücudunun sıkılığını koruyabiliyor. Kesya beş yaşından beri fitness dünyasının içindeymiş. Kesya ona her daim çok destek olan babası ve abisinden ilham almış. Heba Ali. Heba Ali bir vücut geliştiricisi ve aynı zamanda fitness yıldızı. Heba New Jersey'de yaşıyor ama aslen Ürdünlü. Motive edici videoları ve insanları vazgeçmemeye teşvik ettiği konuşmaları sayesinde Heba'nın Instagram'da altı yüz dört bin takipçisi oldu ve bu sayı her geçen gün artmakta. Heba tam doğum gününü paylaşmıyor ama yirmilerinin sonunda olduğu düşünülüyor. Boyu bir yetmiş, kilosu yetmiş beş. Heba combo antrenmanları ile biliniyor. Vücut geliştirmeyi halter ve esneme ile harmanlıyor. En sevdiği egzersizler ağırlık kaldırma, depar atma ve klasik halter kaldırma. Heba sürekli spor salonunda antrenman yapmaktan pek hoşlanmıyor. En sevdiği aktiviteler kayalara tırmanmak, lastik çevirme ve sıcak çöllerde koşma. Etkileyici hızı ve dayanma gücü sayesinde süper kahraman Wonder Woman'a benzetilmiş. Gerçekten de Heba'nın yapabildiklerine bakınca akla ilk Wonder Woman geliyor. Donna Moore. Sizden yüz otuz kilodan fazla ağırlık kaldırmanız istenirse ne yapardınız? Muhtemelen bu isteği geri çevirirdiniz ya da düzenli bir şekilde antrenman yapmıyorsanız deneyip acı çekersiniz. Aslında düzenli olarak ağırlık kaldıran biri olsanız bile yüz otuz kilo oldukça fazla bir ağırlık ve bunu kaldırabilmek özel antrenman yapmayı gerektiriyor. iki bin on altıda İngiliz vücut geliştiricisi Donna Moore dünyanın en güçlü kadını yarışmasını kazandı. Bu unvanı gerçekten de hakkıyla kazandı. Moore, İngiltere'nin en güçlü kadını olmakla kalmayıp ayrıca bir Atlas taşı rekoruna da imza attı. Gerçekten de dünyanın en güçlü kadını unvanını hak ettiğini ispatlamak için gerekenden daha fazlasını yaptı. yüz otuz kilodan fazla ağırlıktaki taşları kaldırırken terlemiyor bile. yüz elli kiloluk bir taşı kaldırarak dünyanın en ağır taşını kaldıran kadın rekorunu kırdı. Bu demek oluyor ki birçok insanı hiç zorlanmadan kaldırabilir. Gerçi birçok insan onun ters tarafına denk gelmek istemez. Ne de olsa ilk bakışta Donna'nın ne kadar güçlü biri olduğu hemen anlaşılıyor.
Vilma Olsen. Sırada on dokuz yaşındaki halterci İsveçli Vilma Olsen var. Bu videoda Vilma, Litvanya'da düzenlenen iki bin on sekiz Avrupa Klasik Gençler Halter Şampiyonası'nda beş yüz kilo ağırlığındaki halteri kaldırıyor. Vay canına, sanki daha da fazlasını kaldırabilirmiş ama çok hava atmak istememiş gibi bir hali var. Bu kadın kesinlikle profesyonel erkek haltercilerin yüzde doksan dokuzundan daha güçlü ve sadece on dokuz yaşında. yüz yetmiş yedi kilo ile başlayıp ikincide yüz seksen dört ve son denemesinde de yüz seksen dokuz kilo kaldırmayı başardı. Bu başarısı ona bir dünya rekoru kazandırdı. Bravo Vilma. Jay Fuchs. kırk sekiz yaşında ve İsviçreli Jay Fuchs profesyonel bir vücut geliştirici. Yaşına rağmen dünyadaki en yakın kadın vücut geliştiricilerden biri olarak görülüyor. Birçok yer tarafından dünyanın en iyi on kadın vücut geliştiricisi arasına seçilmiş. iki bin on altıda Chicago'da düzenlenen yarışmadaki başarısından sonra Eylül iki bin on altıda Dünya Şampiyonası'nda en iyi profesyonel kadın vücut geliştirici yarışmasında on ikinci oldu. Başarılı bir vücut geliştirici olmanın yanı sıra Jay aynı zamanda bir oyuncu ve sanatçı. Hem antrenman videolarını fitness ve yarışmalarla ilgili bilgilerle birlikte Instagram'daki altmış yedi bin takipçisiyle her gün paylaşıyor. Heather Grace. Uluslararası Vücut Geliştirme ve Fitness Federasyonu'nda profesyonel bir sporcu olan Heather aynı zamanda beslenme danışmanı ve yarışma koçu. Şu anda kendisi Dünya Kadın Fiziği Profesyonel Atlet listesinde on birinci sırada. Amatör olduğu zamanlarda Heather ilk olarak figür yarışmasına katıldı. Sonra iki bin on dörtte kadın fiziği kategorisine girdi. Tahmin edebileceğiniz gibi her yaptığı işe karşı büyük bir aşk duyan Heather altı tane Miss Olympia yarışmasına katıldı ve iki kez ilk üçe girmeyi başardı. Aynı zamanda beş kez Fitness Federasyonu şampiyonluğu elde etti.
W W E'nin en güçlü kadınları. Bu video güreşin en büyük divalarını gösteriyor. Gerçi bu kadınlardan hiçbirinin yüzüne karşı diva demenizi tavsiye etmem. W W E karşılaşmalarının önceden tasarlandığını hepimiz biliyoruz ama bu yine de bu kadınların saatlerce antrenman yaptığı gerçeğini değiştirmiyor. Bu kadınlardan bazıları ve antrenman işini iyice ileri götürüp inanılmaz görünümlü vücutlara kavuştular. Normalde erkeklerin gözüne hoş gözükecek kadınlar oldukları için işe alındılar ama aradan onlarca sene geçtikten sonra insanlar kadınların da cidden güreş sporcusu olabileceğini fark etti. Bu bakış açısı değişikliği ve güreşteki cinsiyetçiliğin yok olması erkeklerle eşit olduğunu kanıtlayan güçlü ve öncü kadınlar sayesinde gerçekleşti. Miss Olympia geri döndü. Vücut geliştirmenin en güzel yanı her yaştan herkesin yapabileceği bir spor olması. Birçok insan küçükken bir spor dalına başlıyor ve otuz yaşına gelince bırakıyor. Belki bazıları otuzlu, kırklı yaşlarında bu sporu yapmaya devam ediyor ama en nihayetinde bırakıyor. Ancak vücut geliştirme çok farklı bir süreç. Bu spora kırklı, ellili yaşlarda başlayabilir ve istediğiniz zaman bırakabilirsiniz. Ne kadar güzel değil mi? Miss Olympia dünyanın en prestijli kadın vücut geliştirme yarışması ve ayrıca yarışmayı kazanan kadına verilen ünvan. İlk Miss Olympia bin dokuz yüz seksen yılında gerçekleşti ve iki bin on dörde kadar devam etti. iki bin on dörtte son kez Miss Olympia seçildi ve iki bin on beşte etkinlik bıçak gibi kesildi. Neyse ki iki bin on beşte Wings of Strength Güç Kanatları isimli yarışma düzenlendi ve kadın vücut geliştiricilere olan ilgi böylelikle kaybolmadı. Birçok kadın vücut geliştirme geleneklerini burada devam ettirdi. Son beş sene bu yarışmaya katılan kadınlar arasında Margie Marvelous, Phil Trevino ve Alina Popa da var. Bunlar dünyanın belli başlı profesyonel vücut geliştiricileri. Bu kadın vücut geliştiricilerden en çok hangisi sizi etkiledi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Son olarak bir önceki videomuzda en yaratıcı yorum yapan bir kişiyi göstermek istiyoruz. Hüseyin Can adlı izleyicimizin yaptığı bu yorum dikkat çekmeyi başarmıştır. Kendisini tebrik ediyoruz. Siz de bir sonraki videoda adınızın olmasını istiyorsanız bu videoya en iyi yorum yazmayı unutmayın. Güzel yorumuyla bize desteklerini belirten Alaaddin Polat adlı izleyicimize de çok teşekkür ediyoruz. Bugünün videosu sona erdi. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve son olarak hiçbir videomuzu kaçırmamak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.